Ben o gün ikiniz evde kavga ederken Cemre ile ilgili sözlerini sinirle söylediğini zannettim oğlum. Yani hiç ihtimal vermedim ki. Nasıl olur böyle bir şey? Yani hala aklım almıyor. Güney doğru mu? Ha Zeynep'in söyledikleri doğru mu oğlum? Yani Kuzey ile Cemre gerçekten mi?
Doğru anne. Doğru. Kuzey bana rağmen aşkını itiraf etti. Doğru. Bana rağmen birlikte olacaklar. Doğru. O benim sahip olduğum her şeye göz dikti anne.
Allah korusun oğlum.
Benden öyle bir nefret ediyor ki. Artık gizlemiyor da kendini. Açık açık meydan okuyor işte. O yüzden gitti Cemre'ye aşkını itiraf etti. Cemre ile vurmak istiyor beni.
Yok oğlum yok. Ben böyle bir ihtimal hiç vermiyorum. Kuzey böyle bir şey yapmaz. O aşkından ölse bağrına taş basar oturur. Siz kardeşsiniz anne.
Onun kardeşi Ali'ydi. Ali'ydi.
Teşekkür ederim.
Kim o? Özel.
Alo, Mustafa Bey iyi akşamlar. Yarından itibaren bütün hesaplar benim kontrolümden geçecek. Evet, evet. Benim onayım olmadan hiçbir ödeme yapılmayacak. Özellikle Kuzey Tekinoğlu'nun vermiş olduğu tüm talimatları ve ödeme emirlerini iptal ediyorum. Tamam mı? Teşekkürler.
Dur, geliyorum. Ay, ödümü patlattın.
Korkutmak istememiştim.
Nereden çıktın sen?
Sakallarımı kestim. Saatler olsun diyecek birini görmek istedim.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Geç otur. Sürpriz oldu. Sonunda karaya ayak basmana sevindim.
Ben de.
Gel.
Bakıyorum savaş boyalarını sürünüyorsun yine.
Vallahi arenaya çıkıyor gibiyim babacığım.
İstemiyorsan gitme kızım. Niye gidiyorsun ki? Bak Cemre de yokmuş nasıl olsa.
Banu davet etti. Handan teyze de ısrar etti. Ayrıca ben de gitmek istiyorum. Yeni çevreme alışmam lazım.
Ben aslında yardım istemeye geldim senden. Teknede kalmaktan artık çok sıkıldım. Bir eve çıkmak istiyorum.
İyi fikir.
Şimdi internetten işaretlediklerimi sana göstereyim diyorum. Yarın pazar nasıl olsa iş yok. Birlikte gider bakarız, ne dersin?
Yani bilmem ki, oturacak olan sensin, senin beğenmen önemli.
Yardımını istiyorum sadece. Fikrini söylemen yeter.
Ah, ah, ah. Barış Bey! Ay bu ne sürpriz.
Hay Allah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ay çok şaşırdım. Bilseydim ben markette dolanmazdım ki öyle reyon reyon. Ay Cemre, aşk olsun niye haber vermedin Barış Bey'in geldiğini?
Yeni geldim ben de.
İçime doğmuş sanki misafir gelecek. Ben de mangal yaparız diye et aldım. <laughs> Ay Allah ya, görüyor musunuz? Kaynananız sizi çok sevecek.
Ben şunları alayım mı anne?
Yok yok, ben akşam yemeğine kalmayayım. Ben sadece ayaküstü Cemre'yi görmeye gelmiştim.
Hayır, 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 hayır. Mümkün değil. Hayatta bırakmam vallahi. Burada hep beraber yiyeceğiz. Ben şimdi çabucacık etin yanına bir şeyler hazırlarım.
Mangalı da ben yapayım.
Ay şahane olur. Gelin ben size gösterivereyim hemen malzemeleri. Buyurun. Buyurun.
Senin suratın düştü yine. O telefonlar, mesajlar falan bana anlatmadığın bir şeyler var.
Bana bak komiser. Seni bu işin içine soktuğuma beni pişman etme.
Kim kimi işin içine soktu lan? Asıl ben sana güvendiğim için pişman olmayayım.
Merak etme, pişman olmayacaksın.
Göreceğiz. Bak Kuzey, bu sana verdiğim son şans. Bana bir daha numara yapmaya kalkarsan yakarım seni, haberin olsun ha.
Sen sözünü tutarsan ben de tutarım. Konuştuğumuz gibi. Kızdan arama girme. Beni yerleştir. Ve sonra da lütfen çek git.
Ulan kız senin fotoğrafını falan gördüyse bir yerde, tanıyorsa seni, ya sana oynadıysa ne olacak?
Sıkıntı yok. Tanısaydı anlardım.
E hadi bakalım. Al şu telefonu. Al şunu al. Bundan sonra seni takip etmek için bu telefonu kullanacağız. Sende duracak. Alsana oğlum. Eğer bu telefon kapanırsa bu sefer anlaşmamız bozulur ona göre.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.